Bir ölünün mektubu. Hazreti Süleyman'a bile kalmadı dünya. Baki olan bir tek Allah. Bütün günahları size bırakıp ölmüşüz elhamdülillah. Kaygımız yok bizim yiyip içmekten yana. Üstümüz başımız temiz. Bir şey yediğimiz yok ki zaten. Oruçluyuz hepimiz. Gün aşırı kabristana bir ölü getirirler. Kalkıp hoş geldin deriz. Canımız sıkılınca geceleri uzanıp akan yıldızları seyrederiz. Oyuncaksız, salıncaksız küçük ölüler yeni arkadaşlar tanır. Kimse ağlayamaz ki zaten burada, büyük ölülerden utanır. Öldük de kurtulduk Allah'a şükür. Bir ölü